Ehline Soralım programı olarak ülkemizde karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da görmüş olduğumuz gibi bir tesisin önündeyiz. Burası bir mantar üretim tesisi. İstenince olur diyebileceğimiz gerçekten çok mükemmel bir tesise geldiğimize inanıyoruz. Şu anda bu tesisi sizlerle hep beraber gezip ehil insanlardan bilgi almak için tesisin içerisine doğru yolculuğumuz başlıyor efendim.
Bu koridorda bizim e, üretim odalarımız mevcut. E, yirmi bir odamız var. İstiridye ve kültür mantarı yetiştiriyoruz. Aynı zamanda kestane mantarımız var. Bu bölüm bizim e, paketleme bölümümüz.
Evet, şimdi mantar üretimle ilgili ilk bölüm tahmin ediyorum.
Aynen.
Çünkü herhangi bir mantar falan görmüyorum. Bu odamızla ilgili sizden bilgi alalım.
E, biz e, kompost bölümümüzü ayrıyeten size göstereceğiz. E, kompostumuz üretiliyor. Grubuna ait bir e, başka bir tez kuruluşta orada kuruluyor. E, kompostlarımız dolum yapıp odalara taşınıyor. E, gördüğünüz gibi belli bir hizada hani her biri dizayn ediliyor, her biri dizilim yapılıyor. E, mesafeleri hani bizim hasat edileceğimiz hani mantara göre e, belirleniyor ve ranzalara yerleştiriliyor. Bu aşamada bizim e, mantarımız kuluçka döneminde ve e, miseller kompostun içerisinde yavaş yavaş hani e, sarım yapmaya başladılar. E, bu e, aşama bittikten sonra biz odayı soğutup delikler açıp ve istiridye mantarımızın gelmesini bekleyeceğiz.
Evet, odalarımızı gezmeye devam ediyoruz. Ehil insandan burayla ilgili de detay almaya devam edelim. Buyurun efendim.
Ee, şimdi bizim bu odamız e, aslında hani yeni bir oda değil ama yeni olmamasına rağmen hani e, çok güzel bir verim vermiş.
Biraz önce sadece orada e, şeyleri gördük. E, çuvallanmış halde. Ma- Hı hı.
Aynen öyle. Siz kompostları gördünüz. Ee, o zaman daha sarım aşamasında ve oda sıcak. Şu an buraya dikkat ederseniz odamız serin, daha ferah, e, taze hava geliyor e, ve bu durumda hani mantar daha fazla hani hemen büyüyeyim de üremeye başlayayım çabasına giriyor ve böylece bizim istediğimiz e, ürün elde edilmiş oluyor.
Evet, şimdi yepyeni bir odamızdayız. Burada farklı bir cins mantarla karşı karşıyayız. Bunun e, altyapısının oluşumuyla ilgili Elmira Hanım'dan detay almaya devam ediyoruz. Buyurun efendim.
Ee, size göstermiş olduğumuz e, diğer kompostlar istiridye kompostuydu. Tamamen farklı bir yapı, tamamen farklı bir mantar ve e, tabii ki kompostu da farklıydı. E, bu e, mantarımız beyaz şapkalı kültür mantarı. Bunun kompostu tamamen farklı bir yapıya sahip. E, bunun e, şöyle hani ekimi anlatayım önce size.
Evet, evet.
E, miseller buğday tanelerinin üzerine aşılanmış şekilde bize geliyor. Biz bunları kompost üretim bölümümüzde e, bütün aşamaları e, geçtikten sonra, pastörizemizi yaptıktan sonra dolum aşamasına geliyoruz. Dolum aşamasında zaten miseller e, kompostun içine atılmış oluyor ve e, bir güzel bunu sıkıştırmış oluyoruz.
Hı hı.
E, dolumdan bittikten sonra odaya taşınıyor kompostlarımız.
Hı hı.
Odaya gel, geliyor ve e, belli bir süre kuluçka dönemini geçirmiş oluyor. Burada e, istiridye mantarının kompostu size göstermiş olduğumuz odayla neredeyse aynı şeyde belli bir sıcaklıkta ilerliyor. Ta ki bizim kompostumuzda böyle bir sarımı elde edene kadar, yani beyaz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bunun e, hepsi altında sapsaman, yani normal bir renk değil. Belli ki çok güzel bir sarım var burada, beyazlık var.
Evet.
E, bu sarımı elde ettikten sonra e, biz bunu e, miseller dağılsın diye tiftik yapıyoruz. Ondan sonra tokmakla düz bir zemin hazırlıyoruz. İyi bir yatak hazırlıyoruz toprağımız için. Toprağımız hazırlanıyor. Toprak hazırlama bölümünde hazırlanıyor. Odaya taşınıyor. Odaya geldikten sonra serim yapılıyor. Ama düz bir serim olması bizim için çok çok önemli. Kompost hiçbir şekilde dışarı kalmayacak. Ee, belli bir aşama geçtikten sonra e, bizim e, Ege Üniversitesi'nden e, Erkan Hoca danışmanlığı veriyor bizim firmamıza. E, kendisi geliyor bize, hani bu konuda da yardımcı oluyor. E, tabii ki onların gözetimi altında elimizi toprağa daldırdığımız zaman, e, toprağa çevirdiğimiz zaman zaten miselin gelişini görmüş oluyoruz.
Evet.
E, bu aşamada hani istediğimiz kritere gelmişse e, toprağa tırmık yapıyoruz bu sefer. Tırmıkla o miseli, toprağa gelmiş miseli hepsini dağıtmış oluyoruz toprak toprağın üzerinde.
Hı hı.
Ve e, yine düzlememizi yapıyoruz, bekliyoruz. E, belli bir zamandan sonra havamızı açıyoruz. Taze hava açmış oluyoruz. Ve e, havamızı soğutmuş oluyoruz. Yine size anlattığım e, olay gerçekleşiyor. Misal hemen ben mantar olayım, büyüyeyim yoksa öleceğim e, <laughs> şeyine girip psiko aynen strese sokuyorsunuz ve böylece hani bizim gördüğümüz ve tüketmekte tüketmek istediğimiz mantar elde edilmiş oluyor.
Strese mi giriyor?
Şu anda şu görmüş olduğumuz mantar hasata gelmiş bir mantar mı?
Aynen öyle. Bu mantar, bu mantar, bunlar hasata gelmiş, bu mantar. Ee, ve bunlar çok güzel bir e, paketlik mantar aslında.
Hı hı.
Bunlar direkt pakete gidiyor e, ve müşterilerimize sunulmuş oluyor.
Bunun hasatını yapılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Bunları hasatını yaparken şöyle, bizim e, öncelikle elemanlarımızın odaya girişlerinde her zaman önlüklerini giyecekler, e, tek kullanımlık önlüklerini giyecekler, bonelerini takacaklar çünkü o çok önemli. E, artı eldivenleri kullanılıyor. E, geliyor ve e, odaya giriş yaptığında örneğin bu mantarı almak istiyor.
Evet.
Bu mantarı yerinde çevirerek komposta zarar vermeden elde etmiş oluyor.
Çok çok harika.
Ee, bunun özel bir bıçakları var. Düz bir şekilde kesmiş oluyor. Ee, hiçbir şekilde eğri bir kesim olmaması gerekiyor. Düz bir şekilde kesiyor ve e, paketlik kasasına yerleştiriyor. Olur da hani bir e, şey olmuş oldu, hani bozuk bir mantar olmuş oldu veya hani istemediğimiz kriterlerde olan bir mantar olmuş. Bazen şekli bozuk mantarlarımız oluyor. Onları dökme kasasına alıyoruz. Ee, ve onlar artık pakete girmemiş oluyor. Hani diğer diyelim şöyle, bunu hasat yaparken ben öbür mantarı öldürmüşsem eğer, hani bu küçük, bu daha paketlik aşamasında değil. Ben bunu hasat yaparken bu kopmuşsa eğer, e, bu da fındık kasasına gidiyor ve fındık olarak hani ayrılmış.
Fındık mantarı olarak.
Hah, fındık olarak ayrılmış oluyor.
Harika anlatıyorsunuz. Devam edin.
Teşekkür ederim. Ee, böyle bu e, bunlar hepsi bu odadan çıkıyor. Hani çok fazla bekletilmeden odada direkt e, paketleme bölümündeki soğuk hava dolabına gidiyor.
Hı hı.
Orada e, en az altı saat soğuk hava dolabında dinlenmiş oluyor mantarlar. Dinlendikten sonra çıkıyor. bir iki saat dışarıda bekliyor ve ondan sonra paketleme aşamasına geçmiş oluyor.
Diğer mantarımızın ismini aldık. İstiridye mantarı dedik. Bu mantarımızın ismi
Aynen. Beyaz kültür mantarı.
beyaz kültür mantarı demiş. Evet efendim.
Aynen öyle. Ee, bu ranzanın aşağısında kestane mantarlarımız var.
Onun hakkında da biraz bilgi verir misiniz?
Ve kün-, şey, kestane mantarı e, besin değeri beyaz kültür mantarına göre daha fazla. E, ama hani insanlar çok fazla bilmediği için, hani e, çok fazla da rağbet görmediği için, hani tüm, kimse bilmediği için rağbeti de yok tabii ki. O yüzden de biz hani belli bir kısım müşterilerimiz için bunu genelde şey yapıyoruz.
Özel müşterilerimize özel üretiyoruz diyebilir miyiz?
Aynen öyle, aynen öyle. Bunun e, fark, farklı olduğunun farkında olan insanlar için üretiliyor daha doğrusu bu.
O zaman programımızdan sonra tahmin ediyorum ki bu mantara ilgi daha da artacak. Siz bu mantarla ilgili ayrı bir tesis kurmak zorunda kalacaksınız diye düşünüyorum.
İnşallah öyle olur, İnşallah.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi harikulade bir tesis beraberce gezmiş olduk. Ve bu tesisi kuran yönetim kurulu üyesi kendilerine öncelikle böyle bir tesisi ülkemize kazandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Ve buranın kurulumuyla ilgili bize biraz detay verirlerse memnun oluruz.
Dünyada bu küresel ısınma, ekolojik kirlilikten dolayı kapalı ortamlarda, yani kontrollü atmosferli ortamlarda yetişen tarım ön plana geçiyor. İnsanlığın da gelecek nesilleri büyük bir ihtimalle mantar türlerinden beslenecekler. Biz de bu mantara önce istiridye mantarı dediğimiz bir diğer hatta kayın mantarı, bu mantarın üretimiyle girdik. Onun arkasından şapkalı mantar dediğimiz bu mantara girdik. Yine hemen tezgahların altında görüyorsunuz kestane mantarı üretiyoruz. Biz sanayici birikimimizle, üniversitemizdeki teorik bilgilerle teoriyi pratiğe dönüştüren bir yapı kurduk.
Evet efendim, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size teşekkür ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tesisimizi gezdik. Mantarlarımızı ürettik. Mantarlarımızın hasatını yaptık ve şu anda da ambalajlama kısmına geçtik. Bura hakkında da detaylı bilgi almak üzere ehil insana mikrofonumuzu yönetiyoruz.
Ee, bizim mantarlarımız istiridye odalarından hasat edildikten sonra paketleme bölümüne geliyor. Paketleme bölümünde yönetim kurulumuzun yemeyeceği bir şey, hiçbir zaman tüketiye, tüketiciye de gitmemesi prensibiyle çalışıyoruz. Ee, şu burada e, görebileceğiniz gibi arkadaşlarımız hani kaliteli bir mantarı kök kısmı olmadan pakete koyuyor ve streç makinesine geçip el değmeden e, streçlenip çıkıp ve burada etiketlenip ve e, sevkiyata hazırlanıyor. E, buradaki koşullar e, hani sıcaklığımızı düşürüyoruz. E, sebebimiz şu, hani e, ürün kalitesi bozulmasın, ürünümüze herhangi bir zarar gelmesin. E, burada soğuk hava depomuz mevcut. E, ürünler çok burada fazla bekletilmiyor. E, paketlenecekse masaların üstüne geliyor. Paketlenmeyecekse soğuk havada bekletiliyor.
Ürünümüzü ambalajladık ve şu anda pazara hazır hale getirdik ama bunun bir de pazarlama bölümü var. Şu anda pazarlamadan sorumlu bir üstadımız var. Kendisini önce bir tanıtsın ve pazarlamayla ilgili bize bilgi versin.
Tabii ismim Çağrı. Ee, Türkiye'de mantar üretiminin yüzde yetmiş beş seksen civarı merdiven altı diye tabir ettiğimiz iptidai şartlarda üretiliyor. Ve bizim gibi modern tesislerde üretim yapmakta olan üretici sayısı gerçekten çok az. Özellikle İç Anadolu bölgesinde, Ankara bölgesinde ve civarında böyle modern tesiste üretim yapan bir üretici bulamazsınız. O yüzden de talebi karşılamakta gerçekten çok zorlanıyoruz.
Evet efendim, mantar oluşumunun ilk safhalarından birindeyiz. Şu anda yanımızda bir üstadımız var. Kendisi bu konumda ehil insan İsmail Yavuzel Bey. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım İsmail Yavuzel. Burada kompost sorumludan, kompost üretilmesinden sorumluyum. Ziraat mühendisiyim.
Evet, bu komposto ile ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Tabii dünyada en çok üretimi yapılan Agaricus bisporus dediğimiz e, mantar türünün yetişti, yetiştiği ortamı hazırlıyoruz burada. Bunu da nasıl yapıyoruz? İşte e, bitkisel kaynaklı, organik maddelerce zengin olan, e, kültür mantarını sevdiği ortam fermentasyona uğramış, ölmüş, çürümüş ortamı seviyor. Dolayısıyla biz de bunu hazırlanmasını en iyi şekilde e, cereyan etmesini sağlayacak şekilde e, hareket ediyoruz efendim. Ki bu işin mutfağı burası. Burada mutfakta ne kadar güzel bir kompost çıkarsa içeride de üretim odalarında hem biz bol mantara sahip olabiliriz hem de dışarıya e, satmaya başladık. Daha şu an pek yeni olmamıza rağmen dışarıya verdiğimiz kompostlarımızla yani yüzde yirmi beş yüzde otuz arası bir istikrar sağlayabilmek şu an bizim ilk hedefimiz ve Türkiye'nin e, en iyi bir iki birkaç firması arasına giderek hızlı adımlarla çıkmak istiyoruz efendim inşallah.
Bundan sonraki safa hangi safa?
Bundan sonraki safa e, burada işte sapı samanı açıyoruz. Bunun başlıca hepsini söylemeyeyim neler kattığımızı ki bazı reçetelerin, bazı firmaların yani kendine has özgü kattığı katkılar vardır. Onların hepsini vermek doğru olmaz ama başlıca at gübresi, buğday sapı ve tavuk gübresinden oluşuyor kompost başlıca. Dolayısıyla yapılan bu çürütme işlemine kompostlaştırma işlemi deniyor. Yapılan ortaya çıkan ürüne de, de kompost adı veriliyor. Bu kompost mantarın çıktığı, yetiştiği ortam. Burada dışarıda işte aktarmalar oluyor efendim. Burada alttan e, bilgisayar sistemiyle biz bunları takip ediyoruz. E, ondan sonra buradaki işlemi bitirdiğinde on beş, on altı, on yedi gün burada kalıyor. Daha sonra karşıda pastörize tünellerimiz var. Pastörize tünellerine şu gördüğümüz hopper dediğimiz makineyle dolumu yapılıyor.
Hı hı.
Bu makineyle dolumu yapıldıktan sonra bir daha bilgisayarda içeride kontrol ediyoruz. Orasını da pastörize etmemizin ilk nedeni şu: İçeride e, mantarla rekabet edebilecek bütün hastalıkları orada temizlemek, yok etmek efendim.
Evet, görmüş olduğumuz gibi değerli izleyiciler, mantar üretimini adım adım sizler adına izliyoruz ve sizlerin izlemesini sağlıyoruz. Evet efendim, mantar tesislerimizi gezdik. Mantarların üretimiyle ilgili detayları gördük. Şu anda da canımız mantar çekti ve mangalın etrafına odaklandık. Şu anda ustamızın yanındayız. Ustam, mantarla ilgili nasıl pişirilir, nasıl lezzetli olur, bize biraz bilgi verir misiniz?
Sağ olun, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
İstiridye mantarı, e, sos hali bunun e, hakiki zeytinyağı kullanıyorum ben buna. E, tuz, pul biberi, kekik e, güzel bir şekilde hazırlıyoruz.
Evet.
İşte mangal haline getiriyoruz burada.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla kızarmış durumda. Biraz açarsanız şöyle lezzetin tatma adına.
İzleyicilerimizin belki canı çekecek ama yapacak bir şey yok. Şimdi mantarımızdan alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Oo, harikulade bir görüntü. Oo, harika. Yani et lezzetinde daha lezzetli diyebiliriz.
Evet efendim.
Bu lezzet nereden geliyor?
Lezzet e, doğal olması mantarımızın.
Hı hı.
<clears throat> Herhangi bir katkı maddesi yok. Yani bu şekilde üretiyoruz biz bunu.
Evet, hepinize buradaki mantardan mutlaka ulaşın. Nasıl ulaşırsınız bilmiyorum ama bu mantarı tatmanızı tavsiye ediyoruz.